Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok sıra dışı bir şey yapacağız. Öncelikle bana bu video fikrini veren Instagram'dan Balıkesir'den Ozan abiye de teşekkür ederim. Kendisine de selamlar. Bugün arkadaşlar rakibi kendimize anti yapacak seçimler yapacağız ve bu şekilde maçı kazanmaya çalışacağız. Şöyle örnek veriyorum. İşte rakip yaşlı cadı mı aldı? Biz gideceğiz mezarlık alacağız. Tabii şu an başlangıç için tomruk alıyorum. Rakip kasırga mı aldı? Biz binici alacağız. Rakip oklar mı aldı? Biz minyon sürüsü alacağız. Yani tamamıyla rakibi kendimize anti yapmaya çalışacağız ve bu şekilde maçı kazanacağız. Şimdi rakip çarpma aldı. Bu bizim için iskelet ordusu demek tabii ki. İskelet ordusunu alacağım çarpmaya aldığı için. Evet, bomba kulesi. Şimdi ilk başta iskelet ordusunu alalım. Alan hasarına zorlandığı için tabii ki de kraliyet domuzlarını alıyorum. Normalde bomba kulesi kraliyet domuzlarına büyük antidir. Ancak ben alıyorum çünkü rakibi kendimize anti yapacağız. Top arabası aldı. Şimdi top arabası net zorlanır. Yani top arabasına ne zorlanır diyebileceğimiz kart ne olabilir? Bakalım. Özellikle keşişi falan alsak kraliçe falan alırdık. İyice sınırları zorlardık. Bir kart daha seç bakalım. Kraliçe aldı. Şimdi kraliçe hangi kartımızı zorlar diye bir düşünüyorum. Yani bilemiyorum. Güçlü madenci alalım. Tak tak indirir yani ortadan. Şimdi diğer bir kartımız ne olabilir? Kraliçe bayağı bir zorlayabilme açısından. Yavru ejderi çok iyi alabiliyor aslında. Yavru ejderi alabiliriz. İyi zorluyor yani. Direkt alıyor. Ben Sütadam destesinde yavru ejder kullandığım zamanlar kraliçeye çok zorlanırdım. Çünkü hava kartım olan yavru ejderi direkt indirirdi. Elektro ejderi de hızlı indirirdi. Şimdi Mega Minyon'u aldı. Mega Minyon'u alması benim için balon anlamına geliyor arkadaşlar. Balon alacağım. Çünkü Mega Minyon balonu çok iyi eritiyor. Hemen burada balonu alalım. Şimdi barbarlar neyi eritebilir? Yani barbarlar neye zorlanır dersek bilemiyorum. Madenci alalım. Barbarlarla direkt alır diye <laughs> düşünüyorum. Şu an yani başka hiçbir mantıklı seçenek gelmedi. Normalde mesela burada ben deprem alırım. Deprem falan alırdım. Savunma bina alırdım. Deprem falan alırdım ama şu an arkadaşlar rakibi kendimize anti yapmaya çalıştığımız için minyonlar orada. Mesela yarasaları şu an alacağım arkadaşlar. Neden alacağım yarasaları? Çünkü minyonlar alabilir. O yüzden yarasaları alalım. Yani elimden geldiğince rakibi kendime anti yapmaya çalıştım. Barbarları madenciyle alır. Madenciyi barbarlarla alır. Balonu mega minyonla alır. Zaten iskelet ordusuna çarpması var. Yarasalara çarpması var. Yani bizim için çok zor bir maç geçecek. Bir de gülüyor. Madenciyle bir başlayalım o zaman.
Top arabası attı. Elimizde de yer kartı yok şansa. Yarasaları atalım. Zaten çarpması var. Evet, bakalım ne gelecek buna. Belki çarpar. Şöyle bir tomruk atacağım. Yani atmasam da olurdu ama orada emin olamadım. Hani bir anlık çarpma atsaydı orada sonrasında kuleye kilitlenmiş top arabası çok vuruyor. Bayağı hasar yerdik. O riski almak istemedim. Kraliyet domuzlarını bir ayıralım bakalım. Bomba kulesi tabii ki gelecek ve orada o kraliyet domuzlarını alan hasarıyla parçalayıp geçecek tabii ki de. Bir de balona karşı arkadaşlar hem minyonları var hem de mega minyonu var. Yani adamdaki lükse bakın. Şöyle bari bizde bir... Ha, bu arada kraliçesi de var, onu da unuttuk, evet. Her türlü eritir yani. O balonu durdurmak için milyon tane kartı var, evet. Gördüğünüz üzere bakın. Yavru ejderi direkt eritti orada. Yani bu arada geliyor. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Ardından da şöyle bir çarpma atalım bari. Şimdi sen orada bari şeye attıysan biz de şöyle yarasalarla destek olalım. Ona da barbarlar gelecek. Evet, antiliğin şu an nirvanasını yaşıyoruz gerçekten. Şöyle bir kaç bakalım öbür tarafa sen. Bu arada oraya da vurur. Vurur, evet. Attı onu. Atmak zorundaydı. Çünkü güzel hasar verirdi oraya. En sonunda arkadaşlar bomba kulesi balon falan yapar. Pardon. Kraliyet domuzu balon falan yaparız herhalde. Onu da rahat durdurur da. Arkadan bari madenci atalım. Hani buradan tutturmuşken buradan gidelim arkadaşlar. Zaten rakip anti. Top arabası geldi. 3 tane atak kartımız var. Tomruğu atalım. Evet. Şöyle güçlü madenciyi de atıyorum. Belki bir kraliyet devi düşünebilir. Şöyle bir şey yapsak mı? Şöyle yarasalarla falan bir rahatsız edelim seni şuradan. O balon bu arada ah gitti. Bir an gitmeyecek gibi oldu ama gitti. Şöyle bir patlatalım seni orada. O tomruğa ölmeyecek gibi ama şöyle yapacağım. Bir vursun orada. Hayır, o şeye vurmasan iyiydi. Güzel çarpmaya attın. Hemen yarasalara atıyorum o zaman. İskelet ordumuz çalışsa aslında çok rahat alır da. Şimdi şöyle bir madenci balon yapalım o zaman. Bir tane daha yavru ejder atacağım. Belki minyonlar falan gelebilir. Havadan destek olalım. İlk galibiyetimizi alıyor gibiyiz şu an. Hemen güçlü madenci de destekliyorum. Bir tane vur balon. Çok güzel. Çok güzel. Bir vuruş daha yaptı. Harikasın balon. Ki balonumuz 10 seviye arkadaşlar. <laughs> Yani bir seviye de aslında gerideydi ama eşleşme rakipteydi. Ancak galibiyetimizi aldık. Güzel. Yani belki bazı arkadaşlar eşleşmeyi çok beğenmemiş olabilir. Ancak elimden geldiğince rakibi kendime anti yapmaya çalışıyorum. Ki bence ilk rakip de antiydi. Yani zaten bomba kulesi bile tek başına yeter kraliçeyle birlikte. Evet, Erpiske geldi. Şimdi bir kart seçip bakalım.
Mesela Tomruk alırsa arkadaşlar ben direkt serserileri seçiyorum. Arkadaki kızları çok rahat alır. Mega Şövalye geldi. Şimdi Mega Şövalye'yi rahat ne alır? Tabii ki Kraliyet Domuzunu çok rahat alır. O yüzden yine Kraliyet Domuzunu seçiyorum. Mega Şövalye'nin diğer bir zorlanacağı kart, serserileri üzerine atarsa serserilere zorlanabilir arkadaşlar. Ki eminim ki serserileri alırsam Tomruğu da alacaktır. Yani direkt olarak yine kendimize anti yapacağız. Fişekçi al. Evet, bu da kötü. Hem alan hasarıyla hem zıplama hasarıyla bizi yine zor bir maç bekliyor. İtalyan bir oyuncu geldi. Mercenari. Ay Mercenari. İtalyan aksanıyla okumaya çalıştım. Minyonlar. Evet, minyonlar. Ne alabiliriz? Bilemiyorum. Şu an ne alacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Tomruk alalım bari. Yani aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor. Çarpma alsam onu atarız olur. O yüzden onu alalım. Evet, bir saçmalık yapalım ve barbar <laughs> kulübesi alalım. Yani mantıklı değil ama sonuçta amacımız kendimizi anti olan durumuna, anti olunan durumuna sokmak. Evet. Şimdi bakalım ne seçeceksin? Bomba kulesi seçti. Evet, rakibimiz alan hasarında bir dünya markası şu anda. Şimdi senin zehrin var. Bundan dolayı da silahşörümüz bir de 10 seviye bayağı zorlanacaktır. O yüzden silahşörü alıyorum. Ve ne alalım bilemiyorum şu an. Yani bir atak kartı da alacağız tabii ki ama. Alan hasarının da iyi olması açısından iskelet fıçısı alalım arkadaşlar. Yani rakibin alan hasarı var. Bu yüzden iskelet fıçısını durdurmakta çok zorlanmayacaktır. Bomba kulesi de var. Atak kartını alırken bile anti olunabilecek bir atak kartı almaya çalışıyorum. Tabii rakip anti olacak. Evet, tabii ki de arkadaşlar rakip iskelet kralı aldıysa biz de iskelet ordusunu alıyoruz. Neden? Rakip özellik toplasın. Çünkü biz rakibe çalışıyoruz. Son kartımız olarak da ne alalım bilemiyorum ki. Yani alan hasarı falan yani saçma olacak ama iyileştirici ruh alalım bari. Yani tamamen birbiriyle mantıksız kartları almaya çalıştım. Evet, o da elektro ruh aldı. Acaba bizi dalga geçiyor mudur şu an? Yani bu ne kadar gerizekalı bir rakip, ne kadar saçma kartlar seçiyor diyor mudur? Çünkü tamamen bu rakibe çalışmak yani sanki böyle rakipten para almışım da arkadaşlar ona çalışıyormuşum gibi. Yani başka bir ihtimali olamaz yani bu seçimlerin. Şimdi bari şöyle ayıralım diyecektim. Evet, rakip de başladı. Tabii ki seviye farklarını bu hesapta daha da fazla yaşıyorum arkadaşlar. Silahşörüm mesela 10 seviye. Yine belki başka kartlarım da olabilir. Bilemiyorum. Şöyle bakalım bir. Şu an sadece silahşörümüz 10 seviye.
Evet. Yani iskelet fıçısıyla vurarak o kuleyi de nasıl alacağız hiç bilmiyorum ama. Neyse atalım bari. Şimdi oraya da bir iskelet kral atar. Özelliği de toplar. Sonra da gelir herhalde. Evet. Rakip bizi duyuyor. Geliyor şu an. Arkadaşlar tabiri caizse geliyor gelmekte olan diyebilirim. Nasıl savunacağız onu hiç bilmiyorum. Şöyle bari bir tomruk atalım. Yine iyi savunduk silahşör. En azından biraz olsun taşıdı orada bizi 10 seviye de olsa. Güzel. İnanılmaz kötüyüz şu an. İskelet fıçısıyla özellik toplar. Kraliyet domuzları mega şövalyeye uçar. Daha doğrusu mega şövalye uçar. Tamamen berbat bir eşleşme. Zehirle hem silahşörü alabilir hem ana kuleyi oradan açtı. Güzel. Bu arada bir an açıp açmamak konusunda emin olamadım. Çünkü çok kritik bir yerdeydi ama açtı. Vur bir tane barbar. Harikasın sen. Güzel. Yani ana kuleyi açmamız bize bir katkı sağlar mı bilmiyorum. Tabii ki yani biraz olsun daha iyi savunuruz ama kuleye vuramadıktan sonra ana kuleyi açmak da ne işe yarar diye düşünüyorum bir an. Orada patladı. Bari bir iyileştirici ruhla vuralım. Çam sakızı, çoban armağanı falan ama o da olmadı. O zaman Tomruk'la başlayalım. Hiçbir şey atamıyorum şu an. Çünkü fişekçi her kartımı çok rahat eritebilir. Mega Şövalye'yi de attı. Evet, hadi bakalım. Nasıl yapacağız şimdi? Böyle iskelet ordusunu atalım. Şuradan şöyle atalım serserileri. Fişekçinin menzili fazla olduğundan dolayı şimdi biraz daha ortalığa atsam fişekçi görecek. Şimdi nereden gidelim? Sağdan gidelim ya. Sağdan atalım çünkü yok, şimdi oradan attıysam buradan atacağım. Yalnız iksirim de full zaten, hemen bir hata çıkalım. Şöyle bunu da mı yapsam acaba? Yani şu an çok saçma biliyorum ama yapacağım arkadaşlar. Taktik zaten gerekmiyor. Mega Şövalye, evet. Mega Şövalye geliyor. Bir risk aldım ve o risk şu an patladı gibi duruyor. En azından zehri çıkardı. Belki bu bizim için silahşör olabilir. Hemen şöyle yapalım. Şuradan birazcık özellik. Arkadan zaten fişekçi mükemmel çalışıyor yani. Biz çünkü rakibi tutuyoruz arkadaşlar. Biz kendimizi tutmuyoruz. Rakipten biz para aldığımız için. Evet. Güzel bu arada. Ve bir an umutlanmıştım. Buradan gitsek şöyle. Sen orada sanki Mega Şövalye'yi de harcadın. Evet, şöyle bir gidelim. Çok güzel. Şu an belki bir şeyler olabilir. Tamam, bir tane barbar çıksın. Şöyle alan ana kulenin de desteğini alalım. Çok güzel bu arada. Harika vurduk. Harika vurduk. Hemen şöyle de gidelim. Rahat bırakmayalım seni.
Rahat bırakmayalım. Şöyle yapacağım. Zehire karşı arkadaşlar olabildiğince iyi yerlerden atmaya çalışıyorum. Ve şöyle gel. Gelir misin şöyle? Çok güzel. Şöyle arkadan da arkadaşlar bir iskelet ordusu kilitlenmişken çok güzel vuruyoruz. 184 ve kazandık. Evet, <laughs> gerçekten çok zordu. Yani full antiydin. Yani nasıl alamadın şu eşleşmeyi? Yani Mega Şövalye'yi düzgün kullansa, zehir atsa, madenci vuruşlarıyla zaten kazanacaksın. Abi tabii biz de fena oynamadık. Yani Mega Şövalye'yi kullanmışken güzel avantaj yakaladık ama rakip de daha iyi oynayabilirdi tabii. Şimdi evet, orada Dev Goblin'i görüyorum ama Dev Goblin'e karşı ne seçebilirim ki arkadaşlar? Yani bir antilik durum yok. Fırın alalım bari. <laughs> Şu an ya başka bir şey gelmedi aklıma. Evet, gene sıra bizde. Ne alalım? Bilmiyorum yani. Ne alabiliriz? Daha geçersiz bir büyü olsun. Kraliyet paketini alalım yani. <laughs> Şu an ne alacağımı da bilmiyorum. Deprem aldı. Rakip zaten kendiliğinden de anti yapıyor. Şimdi madencinin de zorlandığı bir şey yok. Ne yapalım? Gene aklıma bir şey gelmiyor. Yani ne yapsak ne yapsak? Madencisi var. Hadi toplayıcı alalım arkadaşlar. Evet, o benim aklıma gelmedi. Şimdi rakibin hem depremi var hem madencisi var. Toplayıcı alalım tabii ki. Büyü açısından daha düşük olduğu için alev topunu alalım. Yani şu an bir antilik durumu yok arkadaşlar. Madencinin anti olduğu bir deste yok. Daha doğrusu anti olduğu bir kart aslında toplayıcı var. Onu da aldım. Evet, yıldırımı aldın. Yıldırımı aldıysan kraliçeyi tabii ki de alıyorum. Çünkü ben senden para aldım. Tesla aldın. Tesla aldıysan hangisini alalım? Elektro dev mi, binici mi? Elektro dev alalım arkadaşlar. Birazcık oyunu bozalım. Zaten kasırgasız elektro dev çok zor olacaktır. Kasırgayı almam lazım normalde ama almayacağım. Koç binicisi. Evet, koç binicisi bizi bitirecektir. Ancak daha da zorlanman için ben iksir golemini de alıyorum. Daha doğrusu ben kendim daha da zorlanmam için iksir golemini alıyorum. Aynı zamanda koç binicisi de zorladığından dolayı falan ne alalım? Tesla da orada da daha rahat alırım. Yani mızraklı goblini alalım arkadaşlar. Şu an ne alacağımı bilmiyorum. Elektro devle iksir golemini aynı desteğe aldım. Toplayıcımız da var. Rakibin hem madencisi var arkadaşlar hem de depremi var. Yani toplayıcımın yaşama <laughs> ihtimali yok. Gerçekten yok yani. Hani toplayıcımız hayatta sözünü kullanabilmemiz için bu maç böyle olağanüstü şeyler <laughs> falan olması lazım. Ne atacağım şimdi? Yani o dev gobline ne atacağım? Hiçbir şey atamıyorum şu an. Arkadaşlar, This is Elon Musk hamlesi beni bekler. Çok kötü zamanlamada attı. Fırına atayım bari. Fırın da mı olmaz? Şöyle yapalım. Artı bir iksir kârdayız arkadaşlar. Öyle bakın siz.
Çok fena geliyor şu an. Çok fena geliyor şu an. Kart döngüm zaten berbat. Bir de toplayıcıyı alarak iyice sıkıntıya soktum kendimi. Ona da bir yıldırım attın. Çok güzel. Kraliçeye yıldırım. Toplayıcıya deprem. Madencin de var. Elektro devle iksir golemine Tesla. Çok güzel. Mızraklı gobline Kara Prens. Mükemmel yani. Efsane bir eşleşme şu an bizde. O zaman biz de eşleşmenin eşleşmesi elektro devi atalım. Evet, duvar yıkıcılarla da vuracak. Bu maç çok zor. Şu an yani tek düşündüğüm şey aklımı kaybedip <laughs> iksir golemine destek vermek olacak. Tamam. Yani buysa yapalım. Ben bunu kabul ediyorum. Şöyle mızraklı goblin. Şöyle buradan vurur muyuz diye bir an bir düşünmedim değil ama neyse. Öyle de saçma bir şey yapmayalım. Arkadaşlar şu an ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. Vermeyelim orayı. Verdik mi? Vermedik. Çok güzel. Özelliği de basıyorum. Aslında orada yıldırım atacağı da belliydi biliyor musunuz? Yani onu bilerek bastım. Yani aslında böyle belliydi ama neyse sorun değil. Bir iksir sonuçta. Şimdi arkadaşlar biz kule aldık ama biz mi öndeyiz, rakip mi önde ben onu bilemiyorum. Yani şu an rakibin hasar avantajı var. Yani biz mi 1-0 öndeyiz, rakip mi 2-1 önde? Yani şu an bir onu düşünüyorum açıkçası. Kanka orayı zaten aldın diye düşünüyorum. Ben o yüzden şöyle bir efsane taktiksel kombomla buradan bir gideyim. Şöyle Kara Prens'i de atayım. Pardon. Şeyi de atayım arkadaşlar. Çünkü buraya 3 taca geliyor. Eyvah. Şöyle yapalım. Alev topunu şöyle basıyorum. Yani tuttuk diye düşünüyorum herhalde. Şöyle elektrodev yetişir mi? Yetişti. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız o geliyor. Acilen şöyle fırına atmam <laughs> lazım. Ya ala ala fırına aldım ya. Zaten içerik bu da. Çok garip oldu. Çok güzel. Kraliyet paketini atıyorum. Bizim oğlanlar 3 taca gidiyor şu an. Ve kazandık mı? Tamam. Toplayıcıyı da dikkat. <laughs> Toplayıcı yok şu an. <laughs> Ya bu nasıl <laughs> bir maçtı? Yani arkadaşlar ya bu maç aklın hiçbir şekilde <laughs> konuşmadığı, yani tamamıyla saçmalıklar üzerine kurulu bir maçtı. Yani rakip dev goblin koç binicisiyle gidiyor. Ben elektro dev iksir golemiyle gidiyorum. Yani <laughs> olmaz olsun böyle maç. Evet ama 3'te 3 gidiyoruz sonuçta. Çok zordu ama toparladık. Mini Pekka aldı. Şimdi Mini Pekka'ya ne zorlanır arkadaşlar? Mini Pekka neyi zorlar? Şöyle bir bakalım. Kraliyet devi alalım mı? Kraliyet devi ya da şövalye alalım. Şövalyeyi direkt alır arkadaşlar. Valkür olsa alan hasarı falan olur. O yüzden şövalye aldım. Direkt olarak Mini Pekka eritir şövalyeyi.
Yani başka bir şey gelmedi şu an aklıma. Belki golem veya kraliyet devi olabilirdi ama bilemedim. Belki alırım yani şimdi. Rakibin seçimlerine göre. Ne aldın? Aa, bendeymiş sıra, özür dilerim. <laughs> Ben sırayı rakipte sanıyordum. Ha, fırını verdi bana zaten. En kötü şeyi verdi. Rakip de deprem aldı, evet. Şimdi avcı var. O yüzden arkadaşlar biz burada direkt olarak kraliyet devini alalım. Hem mini pekkası var hem avcısı var. O yüzden bayağı zorlanır. Ekstradan bir de ne alalım? Yani şu an aklıma balon alalım arkadaşlar. Avcı direkt zaten 10 seviye balona tek atacaktır. Evet, kraliyet devi balon mükemmel. Buz golemini aldı. Bizim için çok bir şey değiştirir mi bilmiyorum ama rakip tercih etti. Evet. Şu an gene efsane bir eşleşmesi var rakibin. Şimdi alev topuna tek yiyen bir kart yok. Ancak şunu yapabiliriz. Kraliyet domuzlarını alalım. Direkt alev topuna atar tek yeriz. Bununla birlikte alev topuna ne zorlanır başka diye bir bakıyorum. 3 silahşörü alalım. <laughs> 3 silahşörü alalım. Şimdi arkadaşlar alev topu kar topu falan alev topu kar topu alır. 3 silahşör de gider. Deste ortalamamız 5.3 arkadaşlar. Çok efsane bir ortalamamız var. Top arabasını da attı. Ne alabiliriz? Toplayıcı da aldı. Şimdi ne alalım ona? Top arabası neye zorlanır? Bilemiyorum ki. Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. O yüzden mızraklı goblini alabiliriz. Uzaktan çalışmaz şu an. Son bir kartımız var. Avcı falan da tek atar mantığıyla <laughs> duvar yıkıcıları alalım. 10 seviye sonuçta çok yine bir iş yapmaz. Ortalamamız 4.5 ve destemizde 4 tane atak kartı var. Rakip bu arada atak kartı seçmedi. Evet, rakip atak kartı olmadan oynuyor. Bizim de 4 tane atak kartımız var. Evet, pilimiz 5'miş. Bu da son maçımız olur herhalde zaten. 4 tane maç attık. French 2. Ve bari mızraklı goblin atalım. Şöyle bir şövalye. Şu an atacak hiçbir şeyim yok. <laughs> 3 tane atak kartı elimde. Şu an atacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Fırın atalım. Bir de toplayıcı dikti. Toplayıcıya da bir şey yapamıyorum. Ya toplayıcı zaten ne kadar tehlikeli olduğunu çok iyi biliyorum. İyi olmadı bu. Ne yapalım hiç bilmiyorum. Kraliyet domuzlarını ayıralım bari şöyle. Evet. Yani arkadaşlar o Valkür'ü destekler mi bilmiyorum ama 3 silahşörü herhalde basacağım gibi. Şöyle de yapabiliriz aslında. O döner mi oradan? Döner. Ama şu an tabii ki tekrardan kendi tarafına gitti. Şöyle yapacağız arkadaşlar, mecbur. Yani yapacak bir şeyimiz de yok. Evet, o 3 silahşörden en azından ikisi yaşar. Bu arada sağ tarafa da vurduk. Güzel.
Yani 1-1 olsa, bakın arkadaşlar 1-1 olsa ortada silahşörle falan biz bir şeyler yaparız gibi geliyor bana. Şimdi şöyle bir şövalye atalım. Şövalye balon yapalım mı şöyle? Bu avcısı var. Avcı biraz bizi zorlayacak. Ancak orayı bir alalım ya. Hani 1-1 olsun. Bir tane vur bari, evet. Tek attı. Bir vuruş. İkinci olmadı ancak fena da değil. Şöyle bari mızraklı goblin atalım. Attık daha doğrusu, atalım diyorum. Evet. Şimdi şöyle bir duvar yıkıcı atalım buradan. Evet, bu arada rakip bizim açığımızı mı buldu? Top arabası atıyor sürekli. Biraz önce alev topu attı duvar yıkıcılara. Evet, bu 3 silahşörü çıkaracağımız anlamına geliyor bizim. Şöyle yapalım arkadaşlar. İkisini sağ tarafa atalım. Birini de sol tarafa. Şimdi sen orada alev topunu attın. Bu bizim için ne olsun? Kraliyet devi atalım arkadaşlar. Yani kraliyet domuzları biraz daha riskli. Yani vuramayabilir. Ancak kraliyet devi daha kolay kuleye ulaşabilir. Evet, bu arada şunu da fark ettim. Unuttum daha doğrusu. Valkür direkt olarak bizim için anti aslında. Çünkü 3 silahşörleri de alabiliyor ama neyse o kuleyi aldık. Şu an ben ya, mutsuz sayılmam tabii ama şu an tabii hiç de iyi değil. 3 silahşörler yetişin. Vurmasın, bir tane daha. Güzel. Alev topunu attığın için şuradan bir hata çıkalım o zaman. Ne dersin? Evet, avcı zaten arkadaşlar yani bitirdi bizi ya. <laughs> İnanılmaz bitirdi bizi. Bizim tekrardan 3 silahşöre ihtiyacımız var. Çünkü bir Valkür mini Pekka yaparsa bu maç gidebilir. Zaten hani hiçbir türlü çalışmayan kartlarımız var arkadaşlar. Maalesef ki. Mini Pekka geliyor. Şöyle yapalım. O vuracak. Hayır, o vuracak. Şöyle yaptım. Hayır, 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 hayır. Şöyle yapalım. Onlar vurmasın. Alev topuna düşmesin. 355 düşmedi alev topuna. Ama alev topu deprem. Alev topu deprem alıyor mu orayı? Ya alıyor ya tam zamanında alıyor ya da alamıyor arkadaşlar. O yüzden ben birazcık şöyle gittim. Yani şu an gene birazcık risk aldım ama yani yapmak zorundaydım. Valkür gene bizi bitirdi gördüğünüz üzere. Orada deprem alev topuna gidiyor olabilir. Evet, gidiyormuş. Yani güzel maç geçti aslında. O 3 silahşörü hani alev topundan dolayı tam olarak kullanamadık. Zaten rakibi kendimize anti yapmıştık. Genel olarak da yani anti eşleşmeler yaptık diye düşünüyorum kendimiz açısından. Ancak yine de 4'te 3 yapmasını bildik arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.